Merhabalar, Seferihisar Sığacık'tan selamlar. Burada ikinci el antika mezatına şahit oluyoruz. Bakın eşyalar var satılmış. Bakalım içeride neler oluyor.
Evet, sanki şurada varmış da kopmuş gibi, kırılmış gibi. Hayır, şuradaymış. 120, 130 var, 140 var mı?
150.
160 var mı? 160 yoksa 150'ye hayırlı uğurlu olsun.
Ya sen buradan başka bir tane seçsen. Neden onu seçiyorsun?
Evet, çalışıyor. Turka diye bir marka. Masaj aleti. 150 lirası var mı? Arkadaşlar çok önemli.